Kamfinet olarak Selçuk Üniversitesi Seramik Topluluğu'nun dönem sonu sergisini sizin için görüntüledik. Hep beraber izleyelim.
Bu sergide bir, iki, üç ve dördüncü sınıf seramik öğrencilerin çalışmaları var. Ayrıyeten temel sanat ve desen çalışmaları da mevcut.
Dönemin başında eski çizimlerimizi hocalarımıza gösteriyoruz. Seçilen çizimleri proje olarak tekrardan hazırlıyoruz ve sır seçimi gibi ya da hangi şekillerde, yöntemlerde kullanacağımıza kararlar veriyoruz. Daha sonra örnek veriyorum plaka veya sucuk tekniğinde yapacaksak formumuzu ona göre hazırlıyoruz ve ilk pişirmemiz olan bisküvi pişirimi gerçekleşiyor. Bu bisküvi pişirimi bin derecede oluyor. Daha sonra seçtiğimiz sır uygulamasını yapıyoruz ve o da bin elli derecede pişirimi gerçekleşiyor. Tabii bu kullandığımız çamura ya da kullandığımız sıra göre değişebiliyor.